Tarihin tozlu sayfalarında kalmış, milyonlarca insanın hayatını karartan, ancak yeterince konuşulmayan acı bir gerçek, Joseph Stalin döneminde Sovyetler Birliği'nde yaşayan Türk halklarına yönelik sistematik bir zulümden bahsedeceğiz bugün. Bu unutulmuş bir sürgünün, göz ardı edilmiş bir katliamın ve yok edilmek istenen bir kimliğin hikayesidir. Stalin'in iktidarı, Sovyetler Birliği'ndeki birçok halk için korku ve baskı demekti. Ancak Türk halkları için bu baskı, topyekûn bir yok etme politikasına dönüştü. Sürgünler, katliamlar, kıtlıklar ve kültürel asimilasyon, tüm bunlar, Türk kimliğini Sovyet coğrafyasından silmek için titizlikle uygulanmış bir planın parçalarıydı. Ahıska Türkleri, bir gecede vatanlarından sökülüp atılanlar. Takvimler on dört Kasım bin dokuz yüz kırk dördü gösterdiğinde, Gürcistan'ın Ahıska bölgesinde yaşayan on binlerce Türk, bir gecede hayatlarının şokunu yaşadı. Türkiye adına casusluk yaptıkları gibi asılsız bir suçlamayla hayvan vagonlarına doldurularak Orta Asya'nın ıssız bozkırlarına sürgün edildiler. Haftalar süren bu ölüm yolculuğunda binlerce insan, özellikle çocuklar ve yaşlılar, açlık, soğuk ve hastalıktan hayatını kaybetti. Vatanlarından koparılan Ahıska Türkleri bir daha asla topraklarına geri dönemedi. Kırım Tatarları, ana yurtlarından silinen bir halk. Tarih on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört. Stalin'in hedefinde bu kez Kırım Tatarları vardı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanlarla işbirliği yaptıkları iftirasıyla iki yüz binden fazla Kırım Tatarı, anavatanları Kırım'dan Özbekistan'a ve Sovyetler Birliği'nin diğer bölgelerine sürüldü. Bu vahşi sürgün sırasında nüfusun neredeyse yarısı hayatını kaybetti. Sürgünün ardından Kırım'daki Türkçe yer isimleri değiştirildi, camiler ve mezarlıklar yok edildi. Amaç Kırım Tatar kimliğine dair her türlü izi silmekti. Kazakistan, suni kıtlık ve aşarşılık trajedisi. Stalin'in zulmü sadece sürgünlerle sınırlı kalmadı. bin dokuz yüz otuz otuz üç yılları arasında Kazakistan'da yaşanan büyük kıtlık tarihe aşarşılık olarak geçti. Stalin'in zorunlu kolektivizasyon politikaları sonucunda göçebe bir hayat süren Kazakların ellerindeki tüm hayvanlar zorla alındı. Bu bir toplumun yaşam damarlarını kesmek demekti. Milyonlarca Kazak kelimenin tam anlamıyla açlıktan öldü. Bu doğal bir afet değil, bilinçli bir şekilde uygulanmış bir soykırım politikasıydı. Aydınların katliamı ve kültürel soykırım. Bir toplumu yok etmenin en etkili yollarından biri de onun hafızasını ve aydınlarını ortadan kaldırmaktır. Stalin rejimi, Türk dünyasının önde gelen şairlerini, yazarlarını, Bilim insanlarını ve siyasetçilerini halk düşmanı ilan ederek sistematik bir şekilde yok etti. On binlerce aydın kurşuna dizildi veya Gulag kamplarında ölüme terk edildi. Aynı zamanda Türk halklarının yüzyıllardır kullandığı Latin alfabesi yasaklanarak yerine Kiril alfabesi dayatıldı. Amaç, Türk halklarını ortak bir yazı dilinden ve kültürel bağlarından koparmaktı. Stalin'in Türk halklarına yönelik bu acımasız politikaları milyonlarca insanın hayatına mal oldu. Parçalanmış aileler ve kaybolmuş nesiller bıraktı. Bu sadece bir sürgün ve katliam hikayesi değil, aynı zamanda direnişin ve kimliğe sahip çıkmanın da hikayesidir. Sürgüne ve zulme uğrayan bu insanlar, gittikleri her yerde kültürlerini ve dillerini yaşatmaya çalıştılar. Bugün bu trajedileri hatırlamak, tarihten ders çıkarmak ve bir daha asla benzer acıların yaşanmaması için bir sorumluluktur. Unutulmuş sürgünleri ve sessiz katliamları dile getirmek, o karanlık günlerde hayatını kaybeden milyonlarca insana karşı bir vefa borcudur. Tarihin bu acı sayfasını unutmayalım, unutturmayalım. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Stalin döneminde yaşanan bu trajediler hakkında daha önce neler duymuştunuz? Belki sizin de ailenizde bu sürgünleri yaşamış, bu acılara tanıklık etmiş büyükleriniz vardır. Ya da belki de unutturulmaya çalışılan başka tarihi gerçekleri biliyorsunuzdur. Lütfen düşüncelerinizi, bildiklerinizi ve hissettiklerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Bu acıları konuşarak ve hatırlayarak gelecek nesillere aktarabiliriz. Yorumlarınızı tek tek okuyacağım. Videoyu beğendiyseniz ve bu tür tarihi konuların daha çok gündeme gelmesini istiyorsanız, kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.